Transferde ortalık karıştı. Flaco Lopez, N'Golo Kanté gündemi FutbolExtra. Merhaba futbol severler, burası FutbolExtra. Transfer gündeminin en sıcak, en net ve en filtresiz adresine hoş geldiniz. Bugün Futbol Ekstra'da, futbol dünyasında ses getiren iki çok önemli ismi masaya yatırıyoruz. Biri genç, güçlü ve Avrupa hayali olan bir golcü, diğeri ise dünya futbolunun gelmiş geçmiş en istikrarlı orta saha oyuncularından biri, evet, doğru duydunuz. Bugünkü transfer gündemimizin merkezinde Flaco Lopez ve N'Golo Kanté var. Ve şunu baştan söyleyelim, transferde gerçekten ortalık karışmış durumda. Futbol topu Flaco Lopez Fenerbahçe neden istiyor? Önce Flaco Lopez'le başlayalım. yirmi beş yaşındaki Arjantinli golcü, Brezilya temsilcisi Palmeiras formasıyla dikkat çeken bir sezon geçiriyor. Gücü, fiziği, hava toplarındaki etkinliği ve ceza sahası içindeki bitiriciliğiyle birçok Avrupa kulübünün radarına girmiş durumda. Ve Futbol Ekstra'nın edindiği bilgilere göre, Fenerbahçe bu isim için ciddi şekilde nabız yokluyor. Flaco Lopez'in en dikkat çeken özelliklerinden biri şu, sadece gol atan bir santrfor değil. Takım oyununa katılıyor, pres yapıyor, savunmayı bozuyor ve arkadaşlarına alan açıyor. Bu da onu, özellikle Süper Lig gibi fiziksel mücadelenin yüksek olduğu ligler için çok değerli bir profil haline getiriyor. Sol tarafı gösteren büyüteç Flaco Lopez'in oyun profili. Biraz teknik detaya girelim, çünkü burası FutbolExtra. Flaco Lopez, bir nokta doksan boyunda. Hava toplarında etkili. Sağ ve sol ayağını kullanabiliyor. Ceza sahasında doğru koşular yapıyor. Baskı altında panik yapmıyor. Bu özellikler, Fenerbahçe'nin son dönemde yaşadığı bitiricilik problemini doğrudan çözebilecek türden. Ancak burada önemli bir detay var, para çantası transferin önündeki en büyük engel. Palmeiras, Flaco Lopez'i kolay kolay bırakmak istemiyor. Oyuncunun sözleşmesi devam ediyor ve kulüp yüksek bir bonservis beklentisi içinde. Fenerbahçe cephesi ise bu transferi ya satın alma opsiyonlu kiralama ya da taksitli bonservis modeliyle çözmek istiyor. Taraflar arasında görüşmeler sürüyor. Şu an için net bir anlaşma yok ama FutbolExtra olarak şunu söyleyebiliriz, sağı gösteren el bu transfer rafa kalkmış değil. Sağı gösteren el aksine, süreç sessiz ama derin ilerliyor. Yüksek gerilim simgesi N'Golo Kanté transferin en büyük bombası.
Gelelim gecenin asıl bombasını, N'Golo Kanté. Bir futbolcudan fazlası. Bir sistem. Bir denge unsuru. Premier Lig, Şampiyonlar Ligi, Dünya Kupası. Kante'nin kazanmadığı kupa neredeyse yok. Şu anda Suudi Arabistan'da forma giyiyor ama Avrupa'ya dönüş ihtimali giderek güçleniyor. Ve evet, bu dönüşte adı geçen kulüplerden biri Fenerbahçe. Fenerbahçe Kanté görüşmeleri. Futbol Ekstra'nın ulaştığı bilgilere göre, Fenerbahçe, Kanté cephesiyle resmi temas kurdu. Oyuncuya Avrupa'da yeniden vitrine çıkabileceği bir proje sunuldu. Teknik ekip, Kante'yi orta sahanın merkezinde kilit oyuncu olarak görüyor. Kante'nin yaşı ilerlemiş olabilir ama oyun bilgisi, pozisyon alma yeteneği ve liderliği onu hala üst seviye bir orta saha yapıyor. Uyarı simgesi püf nokta, bonservis ve maaş. Bu transferin önündeki en büyük engel, bonservis bedeli ve yıllık maaş. Suudi kulübü, Kante'yi bedavaya bırakmak istemiyor. Ancak oyuncunun Avrupa isteği, Fenerbahçe'nin elini güçlendiriyor. Burada kritik soru şu, Fenerbahçe bu mali yükü göze alır mı? Teknik açıdan Kanté ne kazandırır? Kısa cevap, çok şey. Orta sahada direnç. Savunma ile hücum arasındaki bağlantı. Büyük maç tecrübesi. Takım içi liderlik. Özellikle Avrupa maçlarında Kanté gibi bir oyuncu takımın seviyesini bir üst basamağa taşıyabilir. Ateş transfer stratejisi tesadüf değil. Flaco Lopez genç, dinamik ve yatırım oyuncusu. Kanté ise tecrübe, denge ve akıl. Yani Fenerbahçe, bir yandan geleceği, bir yandan bugünü aynı anda inşa etmeye çalışıyor. Bu da bize şunu gösteriyor, bu transferler rastgele değil, planlı. Ve işte bu yüzden Futbol Ekstra, bu süreci yakından takip ediyor. Bağıran Megafon Futbol Ekstra'dan net mesaj. Şu an itibariyle, Flaco Lopez transferi zor ama mümkün. Kanté transferi sürpriz ama gerçekçi. Resmi imza yok. Kesinleşen bir şey yok. Ama ortada çok ciddi bir gündem var. Ve şunu unutmayın, transferde en büyük hamleler genelde en sessiz anlarda gelir. Mikrofon kapanış Futbol Ekstra. Evet futbol severler, Futbol Ekstra'da bugünlük bu kadar. Sizce Flaco Lopez Fenerbahçe'ye gelmeli mi? Kanté Süper Lig'de fark yaratır mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Transfer gündemi kızıştıkça Futbol Ekstra burada olacak. Çünkü burada futbol konuşulur, ekstra konuşulur. Futbol topu ateş.